Diyarbakır Spor, Malakut Çorum Futbol Kulübü'nün Mevant Dadver ke. Dadveri peş bir Şevket Teker. Diyarbakır Spor, Bandor Dest peş bir ke, Batuhan, pas. Emircan. Pastan üstünden ne pırkaş. kontrol. Orta. Kada cezay. Seriyle dan der derva. Emrullah bir postanı el camına gir. Diyarbakırspor Diyarbakır Spor, Bandor Dest peş Pas, Serhat. Gabriel Kuliti kat kata ceza. Leden gol şutları. Emrullah sayar. dakka ne? Gola Diyarbakır Spor'u. Gol duvarı tekranı. Gola Amrullah Sayar. <laughs> Ve gole de dakika şu da. Batuhan pasa gider Ecavet. Serhat Seket kadar ceza. Orta kadar ceza. Ledan gol şu Gol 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 gol. Gol disi Amrullah sayar. Rauş bitti 0 0 Nava 2 dakikada, 2 gol avet. Emrullah Sayar. Dakika yazdı. Vay hem gole, duvara temaş etkin. Seri Lidangok şutu çorumspore Murat, pas avet. Ela rastı. Kader Cezay. Lidangok'u kalavan sağlayın. Kalavan sağlayın. Ve postonu da serfraz bu. Timi Mevanç'a bandörtü. Pas. Ela cephe. Burak Çalık. Kök kontrol. Leden kalavan sali. Poston Edyem'i bergiri. Çorum korner kartına. Orta. Kada cezay. Bergiri katara durkuyuz. Katara bedam tüke. kontrol. Pas. Murat. Leden eki kalavan salid Sali ve poston Edyem'i serfraz bu. Çorum sali leden eki serbest kartına. Orta. Kada cezay kalavan Salih Sali dizi adresi durmada golü. Timi mevam bandı İsmet, Hela Çepe, Kada Cezay, Burak, Gol kontrol Burak, Ledan'a ki Gok şu derva. Herişe Çorumi, Hasan, Pasakda, Kada Cezay, Boston'u ki müsait, Ledan'a vut. Dimeni devre de ekranı, Murat Pasak gidere Cavit, Herişe Çorumi, Kada Cezay, Kalavan Salih, Boston'u diye mi? Dizek Kalavan Salih, Salih Serfraz bu. Herişe Diyarbak Spor'e. Berişan ışık attı Diyarbakır Spor ve Postone'de ala ufsa etera bu. Cüboy Serhat Deniz ala ufsa etera bu Diyarbakır Spor kadar kadar keve. Emircan. Pasa gidere Cavit. Batuhan. Emircan hat. Pas. Emircan. Go kontrol. Emircan. Neden korksun eve gel ya? Postone diye mi korksu derva? Kerem Cüboy Postone'ye camla git. Diyarbakır da kendini davet eylesin. Herişe Diyarbakır Spor'u Dadver 5-1 Ancama 5-1 Diyarbakır Spor'u Çorum Futbol Kulübü 0